Bak, bak, bak burada bir anda çakıyor, gördün mü?
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hocam. Hocam bak kalleşlik yapıyor.
Bir, bir dakika, bir devam et.
Kalleşlik yapıyor.
Devam et.
Kalleşlik
Devam düştün.
Piero'ya göre
Ben dedim ki döndüm Rasim'e. Rasim
Havlu atalım.
Rasim öldürecek dedim hayvan.
değil mi?
Böyle dur, böyle dur, böyle dur.
yavaş vursa, yavaş vursa.
Bak şimdi beyler.
Oo,
Bize göre
Mike Tyson.
Ver müziği.
Bir de baba.
Çok sinirlendim. Mike. Cezaevine girdin, çıktın. Ben sana orada çok yardım ettim. Dolaylı olarak arkadaşlara söyledim orada.
doğru, abiler vasıtasıyla doğru.
Harlem'deki arkadaşlardan da çok gittiler, yardım ettiler. Ama senin yaptığın kalleşlik.
Pardon, duramadım, pardon Sinan, vallahi duramadım.
Ya.
Abi duramadım, devam et, tamam, vallahi duramadım.
Devam, devam baba. Mike.
<clears throat> Duramadım.
Beni, beni dinle Mike.
Pardon. Birazdan Rasim'le konuşacağım.
Bunun bir rövanşı var. Rövanşta ben sana bu kadar nazik davranmayacağım. Elimizde büyüdün. Ya gülüyor ya Abdülkerim, gülme ya.